Dediğimiz gibi haber maratonuna gelin siyasetle başlayalım. Hatay'da toplu açılış törenine katıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Orada açıklamalar yaptı. Erdoğan hem projeleri tanıttı, hem milli güvenliğe dair önemli mesajların altını çizdi, hem de muhalefetin seçim çağrılarına net bir yanıt verdi.
Başka yerlerde yeni adımların hazırlıkları içindeyiz.
Yeni adımlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hatay ziyaretine bu mesaj damgasını vurdu.
Sınırlarımızı güvenlik altına alarak ülkemize kurulmaya çalışılan tuzağı yerle yeksan ettik. Eğer Türkiye dışarıda böylesine güçlü bir güvenlik kuşağı oluşturamazsa vatan toprakları içinde bize ne huzur verirler ne refah yaşatırlar.
Türkiye'de iç huzurun ancak sınır güvenliğiyle sağlanabileceğinin altını bir kez daha çizdi Erdoğan. Dev projelerin açılışı için Hatay'daydı. Sözü muhalefete getirdi.
Biz boş teneke gibi gürültü çıkarmıyor, eser inşa ediyoruz. Biz demokratlik görüntüsü altında faşistlik yapmıyor, herkesin hakkını, hukukunu, özgürlüğünü teminat altına alıyoruz. Terör örgütlerini ve rejimleri savundukları kadar sizlerin hayatını ve geleceğini sahiplenmedi.
CHP için parantez açtı. Çamur atma siyaseti üzerinden eleştirilerine devam etti.
Hatırlarsanız şehir hastanelerini yaparken ne ihtiyaç var? Böyle dediler. Aynı kafa her projeyi engellemenin, çamur atmanın gayreti içinde olmuştur.
Sıra toplu açılışlara geldi. Erdoğan hem 25 bin kişi kapasiteli Hatay Stadını, hem BOTAŞ Ertuğrul Gazi Yüzer Depolama ve Gazlaştırma Tesisini, hem de yapımı tamamlanan diğer projeleri hizmete açtı. Miniklerin taleplerini ise geri çevirmedi.
Gel sen de gel. Sen de katıl bize.
Erdoğan'ın bir sonraki durağı genişletilmiş il danışma toplantısıydı. Muhalefete bu kez erken seçim çağrısı üzerinden yanıt verdi.
Yatıyorlar, kalkıyorlar, ne diyorlar? Erken seçim. Seçimin tarihi belli. Haziran 2023. Boşuna çabalamayın.
Erdoğan aşı olun çağrısı yaparken dünyadan örnek verdi.
Avrupa'nın en gelişmiş ülkeleri, Amerika'da dahil, hepsi şu Covid'le ilgili aşı var ya, bu aşıyı ücretli yaptırıyor, biliyor musunuz? Ücret alıyor, ücret. İngiltere'de bugün evet 100 sterlin gibi bir rakamla aşı yapılıyor.